Kim o?
Boyacı, boyacı. Kolay gelsin.
Nasıl girdin sen içeri?
Biz 25 yıldır giriyoruz buraya.
Nasıl?
Bir ara öğretirim sana.
Yarın kilidi değiştiriyorum.
Yine girerim.
Neden geldin sen?
Babamla konuştum. Boyacılar gelmemiş, bir yardım edeyim dedim sana.
Adamcağızın cenazesi çıkmış. Artvin'e gitmiş. Şimdi yeni boyacı bulana kadar.
Yalnız sen bayağı iyisin ha boyada.
Öğrencilikte para yoktu canım. Arkadaşlardan biri taşınınca hep beraber badanaya girişiyorduk.
Ver bakayım ruloyu, ver. Ver, ver, ver.
Evde durmayayım da nasıl olursa olsun.
Bu sıralar babamla bayağı görüşüyorsun galiba.
Hastasıyım.
İçi seni dışı beni yapar işte.
Yalandan boyama dipleri de.
Ya manyak mısın sen? Buraya böyle giremezsin.
Neden telefonlarımı açmıyorsun?
Ödümü patlattın. Kaan'la ilgili bir şey mi soracaksın?
Öyle olmadığını biliyorsun.
Kaan'la ilgili değilse bizim konuşacak bir şeyimiz yok o zaman.
Ha öyle mi? Başka konuşacak hiçbir şeyimiz yok mu?
Yok, niye olsun?
Yani bilmem. Belki evimden çıkanları konuşmak istersin diye düşündüm.
Anlaşıldı. Artık Nilüfer'le de konuşmamı sınırlandıracağım.
Kızın bir suçu yok. Sadece saçma sapan bir yanlış anlaşılmayı önlemek istedi.
Ya ne yanlış anlaşılması, bırak MKC ya.
Yağmur, onlar benim değil.
Ya senin değil zaten, onlar sana küçük gelir. Başka birinin olduğu çok belli.
Tamam yani nasıl oraya geldiklerini ben bilmiyorum.
Kargoyla filan. Yani kendin almaya utanırsın diye düşündüm.
Kargo mu? Pardon da sen bu sistemi nereden biliyorsun?
Her şeyi sen mi bileceksin?
Yağmur bak. Çıldırtma beni, tamam mı? Yani buraya seninle bir şey konuşmaya geldim. Şimdi daha iğrenç, çirkin şeyler duyuyorum.
Sen de benim gibi yap. Bana ne de geç.
Kulaklarım uğulduyor şu an.
Çınlamadır o. Biri seni anlıyordur.
Bak, anlıyorum seni. Tamam mı? Gerçekten. Beni kıskanıyorsun ama ben de seni kıskanıyorum.
Ne? Ne? Ben seni kıskanıyorum öyle mi? Allah aşkına ya. Yani kıskanacak olsam boşamazdım herhalde.
Bak, biraz ağır oldu o.
Gerçekler ağır geliyorsa büyü MKC.
Bak gerçekten benim değil, tamam mı? Bak Kur'an çarpsın benim değil ama merak etme, kim o sapıksa ben bulacağım. Tamam mı? Bulacağım ve senin karşına getireceğim ve her şeyi anlattıracağım ona.
Bak, benim bir hayatım var, senin de bir hayatın var. İkimiz de genciz, özgürüz, istediğimizi yapabiliriz. Boşanmak dünyanın her yerinde aynı. Boşanırsın, devam edersin.
İşte ben bunu istemiyorum.
Bence sen her şeyi aynı anda istiyorsun. Bak, tamam madem konuşuyoruz açık açık dürüst olacağım, tamam mı? Tamam ilk yani o şeyleri görünce biraz üzüldüm. Ama sonra dedim ki yani normal olan bu, güzel olan bu.
Allah'ım ya nesi güzel olabilir?
Güzel işte. Ya birbirimiz için mutlu olmayı öğrenmemiz lazım. Bak senle ben o anlamda yabancıyız artık birbirimize. O yüzden buraya böyle kafana göre gelip gitme. Kaan'ı kapıdan al, kapıdan bırak.
Gerçekten bak. Onlar benim değil.
Bak MKC, dediğime odaklan. Devam et. Bırak ben de devam edeyim.
Sen nereye devam ediyorsun?
Yaşantıma, hayatıma
Ya ben sensiz hayat mayat istemiyorum.
istiyorsun ama kendine itiraf edemiyorsun.
Ya hayır bak. Gerçekten.
MKC lütfen, lütfen geç oldu, lütfen.
Ya bir dakika ne lütfeni ya? Benim değil onlar. Yukarı çıktı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.